Ersin Ramoğlu, FETÖ'cülerin kabusu şimdi başladı. Sandıktan Trump çıktı, Fethullah Gülen'in de uykuları kaçtı. Planları alt üst oldu çünkü. Cezaevindeki adamları isyanda, güya Kodes'ten çıkacaklardı. Haşhaşi rüyası yalanını bunun için uydurmuştu. Sürenin uzaması demek itirafçı sayısının da artması demekti. Böyle bir şey hiç iyi olmaz. Yeni bir kalkışmayla Erdoğan'ı devirmeyi bile hayal etmişti oysa. Ama hepsi yattı şimdi. CHP'nin başı Kemal Kılıçdaroğlu bile sanki siyasi geleceğini Hillary'e bağlamıştı. HDP ve FETÖ'yü ateşli ateşli savunması bundandı. Selocan da Hillary sayesinde efelendi. Kumdan kaleleri yıkıldı hepsinin. Ne yaptın sen Trump? Ekrem Dumanlı, Hakan Şükür, Faruk Bayındır, Emre Uslu, Önder Aytaç, Mustafa Yeşil, Bülent Keneş, Tuncay Öpçin, Rıza Nur Meral, Faruk Mercan, Kozanlı Ömer, Kerim Balcı ve Adem Yavuz Arslan gibi şerefsiz hainlerin de kafası ne bozuktur şimdi. Hele de Gülen sapığının. FETÖ Hillary'e o kadar parayı reisten kurtulmak için yatırdı. Hepsi boşa gitti. Gülen Trump'ın seçilmemesi için de çok çaba gösterdi ama olmadı. Üstelik Trump Fethullah Gülen'in aleyhinde çalıştığını biliyor. Bunun karşılığını verir mutlaka. Gülen Pensilvanya'daki rahatından da olacak. Uykuları bu yüzden kaçtı. Trump ters bir adam. Gülen'i Türkiye'ye teslim edebilir. Geçen ay Karabük cezaevinin damında üzerinde not yazılı bir kağıt bulmuştu gardiyanlar. FETÖ'cü bir tutuklunun eşinin gördüğü rüya yazılıydı o kağıtta. Güya kadın rüyasında Medrese-i Yusufiye'den arkadaşlarını görmüştü. Arkadaşları da altında ateş yanan koca kazanın içindelermiş. Sonra kadın kendini bir konferans salonunda bulmuş, karşısında da Hillary Clinton varmış. Hillary telefon numarasını kadına vermiş ve ne zaman isterseniz arayın, ben Amerika başkanıyım demiş. Bu tezgah rüyadaki amaç itirafçılığı önlemekti. Gazeteci Süleyman Özışık yeni darbenin provasını yaptılar başlıklı yazısında pkk ve FETÖ'nün Diyarbakır'daki alçak planını deşifre etti. Tekrar deneyebilirler. Güvenlik görevlileri her zamankinden daha dikkatli olmalı. Diyarbakır'da hedef Figen Yüksekdağ ve Sırrı Süreyya Önder'di. Kandil bu iki HDP'liyi öldürüp işi DAEŞ'e yıkacaktı, sonra da halkı isyana çağıracaktı. PKK'nın Kandil'deki itlerinden Mustafa Karasu zaten HDP milletvekillerinin mecliste yapacakları bir şey kalmamıştı diyerek bu alçak planı doğrulamış oldu. Patlama sonrası eylemi DAEŞ'in yaptığı yazılıp çizildi. Ama bombayı pkk patlatmıştı. Bomba erken patlamasaydı iki HDP'li ölmüştü şimdi. Tezgahı bir taksi şoförü bozdu. pkk ve FETÖ emrindekilerin etinden, sütünden, hatta sakatatından böyle yararlanıyor işte. Diyarbakır Valiliğinin teröristlerin telsiz konuşmalarını yayınlamasıyla PKK'nın tezgahı bozuldu. Yenisini deneyebilirler. Ersin Ramoğlu, Sabah.